Seni daha iyi anladım. Yani benim farkım, onun farkı.
Evet arkadaşlar, bugün Miscrits oynuyoruz.
Ee, tabii ararken yazdığın zaman da bir düşünce durmuş.
Makrocuyuz, makroda Miscrits oynuyoruz.
Ben de Ömer'e dedim ki Mehmet, hani yapacağız herkes birbirinin telefonundan içinde birbirini arar ama eğer bir kişi ortada yoksa, hani şimdi de cinayet ortaya çıktı.
Ve savaşmaya başlıyoruz. <clears throat> Yazdım pişamına pişamına diyor bak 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 ya.
Tabii ki bütün telefon konuşmaları önem kazanır.
İşte bunu büyütüyorum, yirmi ikinci seviye yaptım.
Hani o onu neden aradı, bu bunu neden aradı. Ben seni de anlıyorum.
Yani havaların en güçlüsü gibi bir şey bu.
Hani sen tabii Dalya'nın telefon hattını kullandığın için e şimdi o zaman o Dalya'nın telefon konuşmasıyla kimler konuşuldu vesaire de daha başka sıkıntı olabilir diye.
Ama lighting. Light. Light işte bu.
O da diyor ki çıkar benim hattımı ben vereyim, bu zamana kadar ben kullandım onu göstereyim.
Bu biraz daha yukarı gitti. Heh, tek attım. Arkadaşlar biraz acele başladım biliyorum.
Peki Dalya'nın telefonu kimin üzerine?
Tam savaşıyorum, bir video çekeyim gitmeden önce.
Dalya'nın telefonu herhalde o onun üstüne ya da annesinin üstünedir muhtemelen. Ya da açık hattı, onu bilmiyorum ben.
E Dalyan Bey, siz de bir arasanıza arkadaşınızın içine rahatlatın.
İşte az dışarıdım var.
O da diyor ki yani beraber böyle bir şey yaptık.
Az şarjım kaldı. Bir video çekeyim dedim.
Adam da tedirgin oluyor.
YouTube'a atarım dedim.
Ya rahatsız oluyor abla şimdi hani bu suçlunun bulunması için, bu suçlunun bulunması için hani ben de e, suçlu gözüyle görünmek istemiyorum.
Yani öyle. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdum.
Bana
Evet arkadaşlar, geriden geldim. Haydi.
suçlu olmamız anlamına gelmiyor.
Bu yirmi, yirmi dört, yirmi iki, yirmi bir,
Ya ben suçlusun ya sen suçlusun demiyorum.
Yok hani o gün
yirmi üç, yirmi beş, yirmi, yirmi dört, yirmi altı.
Ama şöyle söyleyeyim, inanın bana normal sıradan insanlar hani böyle
<clears throat>
işte ben
e, mobeseydi, oydu bu yani inanın bilinmiyor.
Canlar gidiyor işte. Yani asit. Sanki bunu yapıyor da bir şeyler oluyor, oluyor da.
Ben biliniyor sanıyor ama e,
hayır şimdi ben düşünüyorum ama
Ama yedi altı canı kalacak.
yani bir tek sen değil yani bu seninle ilgili değil yani böyle her çıkanın hani böyle ona da bakılsın buna da bakılır falan gibi bir şey var ya hani.
Benim tahminim yedi altı canı kalacak. üç kaldı ya. Niye üç demedim sizin yüzünden.
E, o yüzden söylüyorum. Yoksa direkt sana söylemiyorum. Ben şimdi senin sıkıntını daha iyi anladım. E, Dalyan da e, ara sen bir Mehmet Bey'i beraber
yirmi iki can doldu. Bir daha yirmi iki baba.
ya aramasa bile aramasa bile onun dökümünü çıkarsın Ocak ayının, sadece Ocak ayının.
Gıcıklık yapacağım. Bakın.
Dökümünü çıkarsın, ben masum, masum olduğumu ispat edeyim ben. Ha onu burada da göstereyim. Onu hani saçmalıktır yani. Eşiniz sizin yanınızda sizi telefonla arıyorsa saçmalıktır bu. Hani o sebep bile çıkmayacak sürekli.
Aa!
Ben masum olduğumu ispatlarım.
İşte bu bebeğim.
Hani Dalyan da ne telefona cevap veriyor, ne e, dökümanı çıkartıp bana gösteriyor.
Geriye kaldı sıfır can. Zaten öldü arkadaşımız. Daha çok kendisiyle sataşmayalım.
Yani dur bakalım.
Love King level atladık. Ay yanlışına bastım, kitaba niye basıyorum?
İper Mobilya'nın sunduğu Müge Anlı'yla Tatlı Sert devam edecek.
Yazdım da pişamına, üstüne amına, deli diyorlar bana.
Bodrum'da kurdular. Fırın Şayan yaşıyor.
Haydi atla bebeğim. doksan iki oldu, doksan beş.
Ağlar mısın, dilenir misin, ne yaparsın bilmiyorum ama bana para kazanacaksın, patronunu gebertirim seni.
Bakalım canman var mı? Can.
Şimdi şurada bir anda böyle seni gebertsem olur mu?
Ama küfür orada yazıyordu.
Özledin mi? Beni özledin mi?
Ha. kırk. on daha lazım bana. Bu kutuyu açmadan önce bir video çekeceğim, yollayacağım arkadaşlar. Kutuyu açarken çekeceğim, gideceğim.
Turkcell dört nokta beş G hayatınıza yenilikler yansıtmaya geliyor.
Evet arkadaşlar, bu video kısa oldu biliyorum.
Filminizi, dizinizi Turkcell T V Plus'ta istediğiniz an, istediğiniz yere yansıtarak izleyin diye dört nokta beş G uyumlu bu
Bunu öldürdükten sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Akıllı projektör Turkcell'le ilk kez Türkiye'de.
beş bin on bin like gelirse iyi olur. beş bin on bin like mı?
Üstelik on iki ay boyunca Turkcell T V Plus Web paketi ve aylık on beş gigabayt interneti de içinde.
Ahmet Ağa'nın dediği gibi. Böyle beş bin on bin like mı, hemen gaza geliyorum. Bir tane daha video çekmek istiyorum.
Ayrıntılı bilgi Turkcell İletişim Merkezleri ve Turkcell nokta com nokta tr'de.
<clears throat> Öldürdü. Arkadaşlar beş bin altı bin like gelirse iyi olur. Sizi seviyorum. Like atmayı, yorum atmayı, paylaşmazsanız iyi olur. Ve bye bye.